Sevdamı unutamam. Cennet kokulu yarim seni asla unutamam. Gül yarimin elinden başka eli tutamam. Üç günlük fani dünya için sevdamı satamam. Yarim o kadar güzel ki sözlerle anlatamam. Aşık gönlüme yarimden başkasını katamam. Sevmezse kalbim seveceksin diye dayatamam. Seven kalbi incitemem, ağlatmam, ağlatamam. Cennet çiçeğim ölsem de seni hiç unutamam. Yanan kalbimi buzdağıyla bile soğutamam. Sevmezse kalbim onu bu ayıpla yaşatamam. Ölsem de elimi asla namerde uzatamam. Güzel yarimin kolundan başka yerde yatamam. Kokun sinmiş yarim mendile onu yıkatamam. Donmuş kalbimi senden başkasıyla ısıtamam. Hem vallahi hem billahi seni hiç unutamam. Hasretini dünya şatafatıyla kapatamam. Taş kalpli dünyayı ne yapsam da yumuşatamam. Sevdim mi gonca gülü söküp kenara atamam. Deli divane gönlümü ne yapsam avutamam. Kabuk tutmuş aşk yaranı bir daha kanatamam. Kalbi kör sağırsa aşkın sesini duyurtamam. Ay yüzlüm mahşere kadar seni hiç unutamam. Dünyanın sonu olsa zalime yalvartamam. Narin yarimi hiçbir güzelle kıyaslatamam. Bin defa ölürüm de gül bahçemi kurutamam. Gonca gülümü çok kıskanırım, çok koklatamam. Kalbimi sevdadan başka bir dertle sızlatamam. Kalkıp da gaddar zalimi asla alkışlatamam. Sevgilim kıyamet kopsa da seni unutamam. Yorgun kalbimi aşk yalanlarıyla uyutamam. Rabbim başla demeden ben sevmeyi başlatamam. Yasak aşka kanıp kendimi ateşe atamam. Güzel de olsa kalp sevmezse kucaklatamam. Can bağlamama ayrılık türküsü çaldırtamam. Kalpler ayrı düşmüşse o aşkı tamamlatamam. Cancağızım istemesem de seni hiç unutamam. Pusulam aşktır kalbimi sevdadan şaşırtamam. Aşıkların yadigarı aşkı yağmalatamam. Kalbim sevgi sevda doluysa onu boşaltamam. Gözler ağlamayı bilmiyorsa ben yaşartamam. Üzgünse kalbim efkarımı asla dağıtamam. Unutursam güzel yarimin ahtan kurtulamam. Güzelim iki dünyada da seni unutamam.
Seven güzel kalbin hayallerini karartamam. Sevmeyi unuttuysa kalbin onu yaşatamam. Yarimden başkasını aşk tahtına oturtamam. Kalbime kul kelamı okutamam, yazdırtamam. Gözlerim bakmazsa, gönlüm akmazsa ak aktamam. Aşk bağ gibi ölür, seni asla unutamam.